Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzu daha çok evdeki ağırlığı almak için çekeceğiz. Bu videomu da Nursel'in programını izlerken orada gördüm. Dikkatimi çekti. Genelde bilgileri sizle paylaşmak istediğim için bunu da tekrar çekmek istedim. Evdeki kötü enerjiyi nasıl alırız? Evdeki kötü enerjiyi almak için malzemelerimiz tuz. İlk önce kesinlikle tabağımızın bu toprak kase olması lazım. Dibini dolduracak kadar tuzumuzu koyuyoruz. Ondan sonra biraz su ekleyeceğiz. Bu karışımı güzel derin bir kaba koyacağız. Salonumuzda en çok gelen misafirimiz nerede oturuyorsa, gelen misafir en çok mutfakta oturuyorsa mutfağa, en çok salonda oturuyorsa salona yüksek bir yere koyacağız. Suyla tuz bittiği sürece ekleme yapacağız. Zaten içerisindeki tuz kabaracak, tabağın etrafını saracak. Hiçbir şekilde müdahale etmeyeceğiz. Böylelikle evdeki bütün kötü enerjiyi toplayacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.